Arkadaşlar merhaba, ben Halil Hoca. Yine sizlerden gelen bir soruyla karşınızdayım. Bir skills sorusu var, şu an ekranlarınıza geliyor. Şöyle, due to global warming, küresel ısınma yüzünden the last two decades are the hottest for the earth in 400 years. Son geçtiğimiz 400 yıl içerisinde dünyanın en sıcak zamanlarının the last two decades olduğunu söylüyor. Ne yüzünden? Due to global warming, küresel ısınma yüzünden. Yani şöyle bir şey, o 400 yıllık süreç var elimizde. Son 20 yıl arkadaşlar en sıcak zamanları. Şimdi bunu neden bu kadar yazdım ve çevirisinde oyalandım? Şöyle arkadaşlar, bu sorularda soru kökündeki yargıya sıkı sıkıya tutunmak gerekiyor. Aşağıda yorum yapıp üstüne bir şeyler koymayacağız. Ya da ne bileyim küresel ısınma yüzünden dediğimiz kısmı keserekten bilgiyi azaltmayacağız. Ya da iki tane daha ipucu vereyim sizlere. Bu sorularda bazen quantifier'lar kullanırlar. Yarısı öyle yaptı, üçte biri böyle yaptı, işte one of them falan gibi kalıplar kullanır. Bu miktarları aynen isterler bizden. Ya da bazen böyle köşeli sert ifadeler kullanırlar. İşte en son, en birinci, süper, the only one falan gibi kalıpları kullanırlar. Bunlar da arkadaşlar birebir karşılık bulmak zorunda olan ifadelerdir. Şöyle yapalım, yanlış şıkların neden yanlış olduğunu söyleyeyim. Sonra da doğru cevabımızı bırakayım ben size. Şu şekilde, since it formed, oluştuğundan bu yana the earth hasn't been so hot as it was 400 years ago. Aa, bu şöyle söylüyor. Dünya 400 yıl önce olduğu kadar sıcak olmadı. Yani diyor ki bana 400 yıl önce en sıcak zamanıydı. En sıcak zamanı hani last two decades arkadaşlar 400 yıl olmayacak. Hemen bunu eledim. Global warming was the most effective 400 years ago. İyi de global warming 400 yıl önce en effective zamanıysa nerede kaldı benim son 20 yıldaki en sıcak zamanlar? Bu da olmadı. The Earth has been warmest for 400 years, which can be explained by global warming. İyi de bu da 400 yılın son 20 yılını, two decades'i vermiyor da bana 400 yıldır en sıcak olduğundan bahsediyor. Bu da değil. Global warming, which started 400 years ago on the Earth, has reached its peak in the last 20 years. Son 20 yılda, yani the last two decades'te en sıcak zamana, peak zamanına ulaşması benim bilgimi veriyor. Ama 400 yıllık bir mevzu vardı ya arkadaşlar burada. Bu cümle içerisinde 400 yıl önce başlayan küresel ısınma diye bir tanımlama cümlesi var. Relative clause kullanmış. Benim yukarıda soru kökümde global warming yüzünden de bu. O zaman başlayan diye bir bilgi yok. Yani bilgiyi yanlış kullanmış bu şık benim için. Birazcık kendini gösteriyor ama fazlalığı var ya da eksikliği var.
Cevabımız arkadaşlar Bursa. Global warming is to be blamed. Global warming suçlanır. Global warming yüzündendir. Ne oldu? Neden suçlanır bu? Blame for suçlanır diyor orada. Bir noun clause'da vermiş. Neyle suçlanır? The fact that, biliyorsunuz masa mesi anlamı verir burası. For 400 years the earth hasn't been so hot as it's in 20 years. Son 20 yılda olduğu kadar sıcak değildi. Yani son 20 yıldaki kadar sıcak olmadı. Bunun da sebebi küresel ısınmadır. Onun yüzündendir. Bununla o suçlanır diye bir ifade var. Son 20 yılda olduğunu söyledi. Belki blame for sözcüğü buradaki due to'yu hemen size vermiyor olabilir ama birebir aynısı arkadaşlar. Onun yüzünden oldu. Nokta noktayla o suçludur. O sebeple olmuştur demekle aynı şey oluyor. Cevabımız Bursa. Teşekkür ederim. Strateji sorularını izlemeyi unutmayın. Bu tarz sorularda strateji videolarım karşınıza gelecek yakında.